Anlatıyor bakın. Bu şehitlerin, mazlumların ahı arş-ı alaya yükseliyor. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. Yarın her şey bittiği zaman Nemrut Firavunlar gibi, eşeğin ağırdığı gibi hakikati haykıracaklar ama üzerlerine gelen azabı arttırmaktan başka bir şeye yaramayacak. 29 yıl boyunca senaryo üstüne senaryo çevirdiler. Rahmetli babamdan Şeyh Bedrettin Aydın, Siirt Tilo şeyhlerinden. İbrahim, senin bu çocuğun normal bir çocuk değil. Rahmet meleklerinin emir komutasında olay yerlerine gidiyor. Bütün alimlerin, şeyhlerin, hocaların aklı duruyor gösterdiği kerametlere. Ben hocayım demiyor, ben şeyhim demiyor. Normal meşgul bile olmuyor, işine gücüne bakıyor. Ve babam açıklayınca ki babamı uyarmışlardı. Sakın bu ülkede bu İslam'ın güneşi doğana kadar sakın bu sırrı kimse bilmesin. Bu ülkedeki kafirler, münafıklar, zalimler onu katletmek isteyecek demişti. Babamın açıkladığı sırdan dolayı büyük bir savaş başladı. Tam 29 yıldır hala devam ediyor. Kim bunlara 3 kuruş için destek verdiyse, kim sustuysa mürted olup dinden çıktılar. Ve kısa bir süre sonra herkes her şeyi haykıracak ama bir işe yaramayacak. Bu Alanya'da dağıttılar. Burada da öyle bekliyorum.